Selamünaleyküm değerli izleyicilerim ve değerli takipçilerim. üç bin beş yüz yedi metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın bu tarlamız resmi kadastro yoluna cepheli. Gördüğünüz gibi ağaçların içerisinde mükemmel bir e, manzarası olan ve bakın resmi kadastro yoluna cepheli ağaçların tam içerisindeyiz. üç bin beş yüz yedi metrekare olan tarlamıza hemen buradan girelim. Bu tarlamız nerede? Gönen Şaroluk Mahallesi'ndeyiz. Şaroluk Mahallesi'nin hemen arka planındayız. Arka tarafındayız. Tam bir vadinin içerisindeyiz. Ee, buradan ne gözüküyor? Hemen alt taraf bu e, Geyikli Mahallesi ee, ve e, Şaroluk Mahallesi'nin tam arasındayız. Tam bir vadinin içerisindeyiz bakın. Mükemmel bir yer. Rakım olarak yedi yüzlerdeyiz. Oksijeni bol. Havası mükemmel, serin. Ve bugün otuz sekiz derece olduğuna ol, şu an otuz sekiz derece ama burası yirmi altı ve serin. Üfül üfül esen e, çok güzel bir havasıyla mükemmel bir tarlamız. Şu an kuru tarım. Vadinin içerisindeyiz bakın. üç bin beş yüz yedi metrekare resmi kadastro yoluna cepheli. yüzde on beş ila yüzde yirmi gibi. Bakın buraları yüzde yirmi bir meyilli var. on beş ila yirmi arasında. Üst tarafta biraz düz sayılır. yüzde beş gibi. Hafif e, tatlı meyillikler mevcut. üç bin beş yüz yedi metrekare olan bu tarlamız tam bir yatırımlık. Az önce de çektiğimiz dört bin üç yüz yirmi iki metrekare ile ikisini birlikte alırsanız çok güzel bir yatırımlık bir e, Şaroluk'ta iki tane tarlanız olur. Tam bir vadinin içerisindeyiz. Bakın resmi kadastro yoluna cepheli. Resmi kadastro yolu da ağaçların arasında kalıyor. Tam çok güzel bir e, manzaralık bir yerimiz. Gördüğünüz gibi yerimiz bu şekilde. Biraz daha yukarı doğru çıkalım. Buradan da e, vadinin yani resmi kadastro yolunda cepheli olan girdiğimiz yerin e, tam başına girelim.
Bakın şimdi de kadastro yoluna bir çıkalım. Oradan da drone görüntülerine geçelim. Burada hemen alt tarafı şu gördüğünüz hemen alt taraf Geyikli Mahallesi'ne çıkıyor. Ve Sarıköy Ovası komple ayaklarımızın altında, drone da bunu göreceksiniz. Bakın resmi kadastro yola, yola cephesi olan, resmi kadastro yoluna olan e, yerimiz, ağaçlıklarla sınırlı olan yerimiz burası. Ve buradan da hemen alt tarafta aracımızı bakın diğer parseli bıraktım. Çünkü bu resmi kadastro yolunu daha rahat görebilmek için. Ve bakın buradan da kadastro yolu böyle devam ediyor köye kadar. Ve buradan da arsa, e, tarlamıza giriyoruz. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Çamlıkta serin, ovada verim, köy yeri dersen bizde derin. Balıkesir'de geniş portföyle yanındayız, yatırımda güven biz seninleyiz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Balıkesir'in kalbinde.
Doğar umut. Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz. Daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencidir her an. Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at. Hayalinse toprak, bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an. Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at. Hayalinse toprak, bizde hayat.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Balıkesir'in toprağında izimiz var. Asepsus Emlak doğruyla akar. Bağ mı ararsın, bahçemi, tarlamı? Her parça değer, biz biliriz anlamı. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, yolunda her yer seninle. Biz yanındayız.
Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, yolunda her yer seninle. Biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz.